Değerli arkadaşlar, hepinize merhaba. Sorularımıza başlamadan önce bizimle çalışıp ehliyet sınavından 100 tam puan alan Fatma arkadaşımızın yorumuyla başlamak istedim. Kendisini buradan kutlayalım ve tebrik edelim. Şimdi arkadaşlar 50 tane soru çözeceğiz. Bu çözeceğimiz sorular birebir sınavlarınızda çıkmış olan sınav sorularıdır. Bakın noktasına virgülüne kadar aynıdır ve yoğun bir emek ile de sizler için seçildi. Deneme sınavı formatına gideceğiz. Soru cevap şekline gidiyoruz ama bildiğiniz üzere bizler zaten sorularımızı açıklamalı ve detaylı bir şekilde sizlere sunuyoruz. Diğer deneme sınavları için de hemen bu videonun altında ilk yoruma bakabilirsiniz. Bu 50 tane soruyu çözdükten sonra videonun sonunda sorulardan başarı analiz tablosunu göreceksiniz arkadaşlar. Yanlışlarınıza göre sizi değerlendirdik. Mutlaka bu 50 tane soruyu çözelim. Bir bakalım ne durumdayız diyorum ve hemen başlıyorum. Aşağıdakilerden hangisi eklem yüzeylerinin kalıcı olarak ayrılması ve kendiliğinden normal konumuna dönememesi halidir? Kırık, çıkık, incinme, burkulma. Doğru olan cevabımız B şıkkı olacaktır arkadaşlar. Kendiliğinden normal konumuna dönemiyor. İşte biz buna çıkık diyoruz. Geldik diğer sorumuza. İlk yardımcının insan vücudu, yapısı ve işleyişi konusunda bazı temel kavramları bilmesi, yapacağı müdahalelerde bilinçli olmasını kolaylaştırır. Buna göre kalp, kan damarları ve kan vücudumuzdaki hangi sistemi oluşturan yapılardandır? Dolaşım sistemini, hareket sistemini, sindirim sistemini, solunum sistemini. Doğru olan cevabımız A şıkkı olacaktır arkadaşlar. Kan, kalp ve kan damarları, bunlar dolaşım sistemini oluşturan yapılardı. Geldik 3'e. Aşağıdaki trafik işaretlerinden hangisi uzunluk anlamında gabari sınırlamasının olduğunu bildirir? Dikkatli bakalım. Doğru olan cevabımız C şıkkı olacaktır arkadaşlar. Uzunluk anlamında gabari. Geldik dördüncü sorumuza. Bir görsel soru. Şekildeki araçların geçiş hakkı sırası nasıl olmalıdır? Görselimize dikkatli bakalım. Şıklar 1, 2, 3, 2, 3, 1, 3, 1, 2, 3, 2, 1. Doğru olan cevabımız D şıkkı olacaktır arkadaşlar. Öncelikle 3 nolu araç geçecek, daha sonra 2, daha sonra da 1 şeklinde olacaktır. Dediğim gibi deneme sınavı formatında gidiyoruz. Delici karın yaralanması olan bir kazazedenin bilinci yerinde ise verilecek pozisyon nasıl olmalıdır? Yan yatış, baş yanda yarı üstü yatış, bacaklar karna doğru bükülü, sırt üstü yatış, bacaklar yerden 30 santim yüksekte, sırt üstü yatış. Var arkadaşlar, delici karın yaralanmasında bacaklar karna doğru bükülü olacak ve sırt üstü yatacak. Cevabımız C şıkkı olacaktır. 6. sorumuzdayız. Aksine bir işaret bulunmadıkça otoyolda minibüs ve otobüsler için azami hız saatte kaç kilometredir? 80, 90, 100, 110.
Otoyolda minibüs ve otobüsler için azami hız saatte 100 kilometre olacaktır arkadaşlar. Yani Ceyhan şıkkı. Aşağıda soru işaretiyle gösterilen ve hayat kurtarma zincirinin ikinci halkası olan uygulama hangisidir? İkinciyi soruyor bize. Görselimize bakalım arkadaşlar. İlaçla tedavi, hasar tespiti, temel yaşam desteği, olay yeri değerlendirmesi. Arkadaşlar hayat kurtarma zincirinin ikinci halkası temel yaşam desteği olacaktır. Yani cevabımız C şıkkı olacaktır. Bu videonun altında ilk yardım soruları da var. Açıklamada da anlattık. Mutlaka bakınız. Bilinçli, bilinci kapalı ve solunumu olan bir kazazedeye herhangi bir yaralanması yoksa aşağıdaki pozisyonlardan hangisi verilmelidir? Koma pozisyonu, alt çene pozisyonu, baş çene pozisyonu, şok pozisyonu. Bu pozisyonları tek tek anlatmıştım değil mi arkadaşlar? Cevabımız A şıkkı olacaktır değil mi? Bilinci kapalı, solunumu olan kazazedeye biz ne yapıyoruz? Eğer herhangi bir yaralanması yoksa koma pozisyonu veriyoruz. Geldik 9. sorumuza. Yaralı sedye ile ambulansa bindirilirken yönü nasıl olmalıdır? Baş kısmı önde olacak şekilde, ayakları önde olacak şekilde, yaralının isteğine göre, yaranın çeşidine göre. Arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken yaralı sedye ile ambulansa bindiriyoruz ama ambulansa geldiğimiz zaman kimi yoksa daha önceki mi? Biz burada bize ne diyor? Yaralı sedye ile ambulansa bindirilirken diyor değil mi? Biz bindireceğimiz zaman baş kısmı önde olacak şekilde bindiriyoruz arkadaşlar. Diğer türlü yaralı gittiği yönü görüyordu zaten. Geldik ona. Yayalara, özellikle de yaşlı, çocuk ve engellere yeşil ışık süresinde karşıya geçişi tamamlayamadığından dolayı korna çalma ya da el kol hareketleri ile çabuk geçmeye zorlama hali trafikte hangi temel değere sahip olunmadığını gösterir? Sabır, öfke, inatlaşma, aşırı tepki. Yeşil ışık süresinde yayalara, yaşlılara, çocuk ve engellere ne yapıyor? El kol hareketleriyle onları daha çabuk, daha hızlı geçmeyi zorluyor. Yani bu öfke, inatlaşma, aşırı tepki ile alakalı değil, değil mi arkadaşlar? Bu sabır ile alakalı. Yani kişi sabredemiyordur. İşte cevabımız şöyle yazalım. A şıkkı sabır olacaktır. Geldik 11. sorumuza. Bu soruyu iki farklı şekilde de sorarlar, bahsedeceğim. Yetişkinlerde temel yaşam desteği uygulamasının birinci turunda yapılan kalp masajı ve suni solunum sayıları hangisine doğru olarak verilmiştir? Kalp masajı 10, suni solunum 1, kalp masajı 20, suni solunum 1, kalp masajı 30, suni solunum 2, kalp masajı 40, suni solunum 2.
Doğru olan cevabımız C şıkkı olacaktır arkadaşlar. Kalp masajı 30, suni solunum 2 şeklinde olacaktır. Bunları sakın unutmayalım. Bu 30'da 2 unutmayalım arkadaşlar. Çünkü bu soruyu farklı şekilde de sorarlar. Şıklarda da verirler. 30'da 20 yapabilirler. 20'yi 40 yapabilirler vesaire. Biz şunu bileceğiz. Yetişkinlerde temel yaşam desteğinde kalp masajının 30, suni solunumun ise 2 olduğunu bileceğiz arkadaşlar. Bu şekilde öğrenelim. Bu soru da kalıptır bu arada, şıkları değişmez. Geldik 12'ye. Bir görsel soru. Şekildeki kazada hangi numaralı araç sürücüsü asli kusurlu sayılır? Dikkatli bakalım. 1, 2, 3, 4. Doğru olan cevabımız B şıkkı olacaktır arkadaşlar, değil mi? Yani 2 nolu araç asli kusurlu sayılıyor. Şimdi hata ve kusur arıyorduk biz zaten asli kusurda. 2 nolu araç tali yolda, yani 4, 3 ve 1 nolu araçlara yol vermesi gerekirken tali yolda olmasına rağmen ve orada dur levhası olmasına rağmen yola çıktığı için bir kaza sebebiyeti vermiş, yani asli kusurlu olacaktır. 13'teyiz. Yukarıda verilen araçların hangilerinde ilk yardım çantası bulundurulması zorunludur? Birincisi, şehirler arası yolcu taşıyan otobüsler. 2. Motorlu bisiklet ve motosikletler. 3. Traktör ve iş makineleri. 4. Otomobiller. Hemen şıklara bakalım. 1 ve 2, 1 ve 4, 2 ve 3, 3 ve 4. Arkadaşlar, şehirler arası yolcu taşıyan otobüsler ve otomobiller için ilk yardım çantası bulundurulması zorunludur. Bizim cevabımız işte B şıkkı olacaktır arkadaşlar. Diğer sorularımızı açıklarken bunlardan bahsetmiştik. Mutlaka sorularımızı çözmeye çalışınız. Araç ilk yardım çantasında bulunması gereken malzemenin miktarını etkileyen aşağıdakilerden hangisidir? Sürücünün isteği, aracın büyüklüğü, taşınan yolcu sayısı, aracın yeniliği. Doğru olan cevabımız taşınan yolcu sayısıdır arkadaşlar. Taşınan yolcu sayısına göre ilk yardım çantasında bulunan malzemelerin miktarı değişir. Şöyle yapalım, işaretleyelim hatta. 15. sorumuzdayız. Aşağıdakilerden hangisi klimanın kullanım amaçlarından değildir? Yakıt tüketiminin azaltılması, araç içi nem oranının ayarlanması, hava sirkülasyonunun sağlanması, sıcaklığın istenilen değere ayarlanması. Doğru olan cevabımız A şıkkı olacaktır arkadaşlar. Klimayı şöyle söyleyelim. Araç içi nem oranını ayarlar değil mi? Hava sirkülasyonunu sağlar ve sıcaklığı istenilen değeri de ayarlar ama yakıt tüketimini azaltmaz klima. O tam tersidir. Klimayı açtığımız zaman yakıt tüketimi daha da artar. Geldik 16'ya. Dinlenme halindeki sağlıklı yetişkin bir insanda normal nabız kalbin dakikadaki atımı sayısı hangi değerler arasında olmalıdır? 10-20, 40-50, 60-100, 120.
Doğru olan cevabımız C şıkkı olacaktır arkadaşlar. 60 ve 100 şeklinde olacaktır. Dediğim gibi bu videonun altında ilk yardım sorularımız da var. Onları da mutlaka bakmaya çalışalım. İniş eğimli yolda seyreden araç sürücüsünün aşağıdakilerden hangisini yapması yasaktır? Düşük hızla seyretmesi, çıkışta kullandığı vitesi kullanması, hız azaltmak için frene basması, vitesi boşa alarak seyretmesi. Biz ne arıyoruz? Yasak olanı arıyoruz değil mi arkadaşlar? Şimdi düşük hızla seyreder, çıkışta kullandığı vitesi kullanır, hız azaltmak için frene basar ama vitesi boşa alarak seyretmesi işte bu iniş eğimli yolda seyreden araç sürücüsü için yasak olacaktır. Denizli şıkkı. 18'deyiz. Yine bir görsel soru. Şekildeki resme göre hangi aracın ilk geçiş hakkı vardır? Görsele dikkatli bakalım. At arabası, motosiklet, otomobil, kamyonet. Arkadaşlar doğru olan cevabımız C şıkkı olacaktır. Hadi bu soruyu açıklayayım. Şimdi düz giden araçlar dönüş yapan araçlara göre öncelik hakkına sahiptir değil mi? Şimdi at arabasının bir önceliği var mı? Hayır, yok. O yüzden motosiklet ve atlı arabayı arkadaşlar hemen bir şöyle şıklardan eleyelim. Şimdi düz giden iki araç arasında sağda kalma kuralı vardı. Sağda kalanın geçiş hakkı vardır. O yüzden kamyonetin sağında kalan otomobil ilk geçiş hakkını kullanacaktır arkadaşlar. Hani soruları açıklamadan gidelim dedim ama yine duramıyorum, açıklıyorum. Bu videonun hemen altında ilk yorumda bu görselleri tek tek açıkladım arkadaşlar. Bunlara mutlaka bakalım. Oradan çok soru yakaladık çünkü. Şerit değiştirmek isteyen şekildeki bir numaralı taşıt sürücüsü sola sinyal vermeden önce aşağıdakilerden hangisini mutlaka yapmalıdır? Görsele yine dikkatli bakalım. Uzun hüzmeli farları yakarak seyretmeli. 2 numaralı taşıtın geç işaretini beklemeli. İç ve dış aynalardan trafik durumunu kontrol etmeli. 2 numaralı taşıta takip mesafesinden daha fazla yaklaşmalı. Doğru olan cevabımız C şıkkı olacaktır değil mi arkadaşlar? Sola sinyal vermeden önce ne yapacak? İç ve dış aynalardan trafiğin durumunu kontrol edecek. Şöyle işaretledik. Geldik diğerine. Aşağıdakilerden hangisi süspansiyon sisteminde yer alır? Şaft, debriyaj, amortisör, diferansiyel. Doğru olan cevabımız C şıkkı amortisör olacaktır. Arkadaşlar amortisör süspansiyon sisteminde yer alır, diğerleri değil. 21. sorumuzdayız. Şekildeki tehlike uyarı işaretini gören sürücünün aşağıdakilerden hangisini yapması yanlıştır? Hızını azaltması, duraklama yapmaması, hızını artırması, takip mesafesini artırması. Arkadaşlar hızımızı azaltacağız, duraklama yapmayacağız tabii ki. Takip mesafesini artıracağız ama hızın artması, işte bunu yapmayacağız arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı olacaktır. 22'deyiz. Aşağıdakilerden hangisi motorda yapılan ayarlardan birisidir? Rot ayarı, supap ayarı, fren ayarı, far ayarı.
Supap ayarı motorda yapılan ayarlardan bir tanesidir. Şöyle işaretleyelim arkadaşlar. Geldik 23'e. Aşağıdakilerden hangisi organların çalışmasını bilinç, algılama, anlama, hareketlerin birbiriyle uyum ve denge içinde olmasını sağlayan ve benzeri işlevleri kontrol eden sistemi oluşturan yapılardandır? Omurilik, pankreas, böbrekler, akciğerler. Arkadaşlar hareketlerin birbiri ile uyum ve denge içinde olmasını sağlıyor. Yani omurilik olacaktır değil mi? A şıkkı. Şöyle işaretledik. 24'teyiz. Arkadaşlar deneme sınavı formatına gittiğimiz için açıklamıyorum. Aman diyeyim yanlış anlamayın. Yoksa biliyorsunuz açıklamalı ve detaylı anlatıyoruz biz her sorumuzu. Aşağıdakilerden hangisi geçiş üstüne sahip araçların sürülmesine ilişkin esaslardan biri değildir? Bu araçlar görev halindeyken geçiş üstünlüğü hakkına sahiptir. Bu hak halkın can ve mal güvenliğini tehlikeye sokmamak, ışıklı ve sesli uyarı işaretlerini bir arada vermek şartıyla kullanılır. Emniyet ve asayiş işlerinde kullanılan boyama şekilleri ve ayrım işareti bulunmayan araçlar anında sökülüp takılabilen ışıklı ihbar işareti bulundurmak zorundadır. Bu araçların görev hali dışında geçiş üstünlüğü işaret ve hakkını kullanmaları serbesttir. Bayağı uzun bir soru değil mi? Doğru olan cevabımız D şıkkı olacaktır arkadaşlar. Geldik diğer sorumuza. İnsan faktörünün kazalarda oynadığı rolü belirlemek ve araştırma bulgularından yola çıkarak kazaları engelleyebilecek önlemler üretmek aşağıdakilerden hangisinin alanına girer? Adli tıp, kazazede, ilk yardımcı, trafik psikolojisi. Doğru olan cevabımız D şıkkı trafik psikolojisi olacaktır arkadaşlar. 26. sorumuzdayız. Aşağıdakilerden hangisi yolun her iki yönden taşıt trafiğine kapatılmış olduğunu bildirir? Dikkatli bakalım. B şıkkı yolun her iki yönden taşıt trafiğine kapatılmış olduğunu bildirir arkadaşlar. 27. sorumuzdayız. Verilenlerden hangileri kazaya uğrayan bir araçta alınması gereken güvenlik önlemlerindendir? Birincisi el freni çekilmesi, 2. Kontağın kapatılması, 3. LPG'li ise tüpün vanasının kapatılması. Şıklara bakıyoruz. Yalnız 1, 1 ve 2, 2 ve 3, 1, 2 ve 3. Kazaya uğrayan bir araç var ve almamız gereken güvenlik önlemleri. İşte bu yukarıdakilerin hepsidir arkadaşlar. El freni çekeceğiz, kontağı kapatacağız. Eğer LPG'li ise aracın tüpünün vanasını da kapatacağız. Yani cevabımız D şıkkı olacaktır.
28'deyiz. Sonuna kadar mutlaka bu 50 tane soruyu çözelim ki arkadaşlar videonun sonunda sorulardan oluşan o başarı analizine bir bakalım ne durumdayız. Aşağıdakilerden hangisi motorun harareti yükseldiğinde yapılması gereken işlemlerdendir? Motorun üzerine su dökülmesi, klimanın çalışıyorsa kapatılması, motorun stop edilerek soğuk su ilave edilmesi, motorun stop edilerek soğuk antifriz ilave edilmesi. Arkadaşlar motor hararet yaptıysa motorun üzerine su dökülmez, stop edilmez, soğuk su ilave edilmez, değil mi? Bizim doğru olan cevabımız B şıkkı olacaktır. Klima çalışıyorsa klimayı kapatacağız. Çünkü araç hararet yapmış, daha da fazla yük binmesin diye. Geldik 29'a. Ailesiyle birlikte yolculuk yapan bir sürücü aracını hız limitlerini aşarak sürdüğünde ailesinin hayatına tehlike atmış olacaktır. Bu sürücü hız ihlalinden kaynaklanan olası bir kazada sevdiklerinin canını riske atmakla trafikte hangi temel değeri yerine getirmemiş olur? Hırçınlık, sorumluluk, bencillik, hoşnutsuzluk. Kişi ailesiyle birlikte yolculuk yapıyor ve hız limitlerini aşıyor arkadaşlar. Hem kendisini hem de ailesini hayatını tehlikeye atıyor. İşte bu hırçınlık, bencillik, hoşnutsuzluk değil, sorumluluk bilincini yerine getirememiş olduğunu gösterecektir. Cevabımız B şıkkı olacaktır. Geldik 30. sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi kişiye bağlı gelişen trafik kazası nedenlerindendir? Aracın kullanıldığı yolun bozuk olması, yorgun ve uykusuz olarak araç kullanılması, uyarı işaretlerinin yetersiz olması, aracın arıza yapması. Arkadaşlar kişiye bağlı değil mi? Kişiye bağlı diyor. Yani doğru cevabımız B şıkkı olacaktır değil mi? Yorgun, uykusuz bu şekilde araç kullanırsa kişi ne olacaktır? Bir trafik kazası nedeni olacaktır. 31. sorumuzdayız. Benzin ile çalışan bir araçta yakıt sisteminin görevi aşağıdakilerden hangisidir? Diferansiyele yağ karışımı göndermek, silindire yağ karışımı göndermek, diferansiyele benzin hava karışımı göndermek, silindire benzin hava karışımı göndermek. Doğru olan cevabımız Denizli şıkkı, yani silindire benzin hava karışımı göndermektir arkadaşlar. Benzin ile çalışan araçta yakıt sisteminin görevi Denizli şıkkıdır. Geldik 32. sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi kısmi tıkanıklık yaşayan kazazedeye yapılacak ilk yardım uygulamalarından biri değildir? Öksürmesi engellenir, gevşemiş takma dişleri varsa çıkarılır, morarma saptanırsa derhal girişimde bulunulur, durumu kötüye gidiyorsa tam tıkanmada tercih edilen uygulamalara başlanır.
Doğru olan cevabımız A şıkkı olacaktır arkadaşlar. Kısmi tıkanma diyor. Kısmi tıkanmada öksürme engellenmez. Öksürmeye teşvik edilir. Gevşemiş takma dişler varsa çıkarılır. Morarma saptanırsa derhal girişimde bulunur ve eğer durum daha da kötüye gidiyorsa, yani boğaza takılan cisim daha da geriye kaçtıysa tam tıkanmada tercih edilen uygulamalara başlanır. A şıkkı değildir arkadaşlar. 33'teyiz. Yine bir görsel soru. Şekle göre geçme işlemi yapan bir numaralı aracın sürücüsü için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Bir nolu araca bakıyoruz. Hemen okuyorum. Birincisi geçiş kurallarına uydu. 2. Karşı yönden gelen aracın hızını dikkate almadı. 3. Geçilen araçtan yeterince uzaklaşmadan sağ şeride geçti. Hemen şıklara bakıyorum. Yalnız 1, 1 ve 2, 2 ve 3, 1, 2 ve 3. Bir nolu araç için hangileri söylenir? Karşı yönden gelen aracın hızını dikkate almadığı söylenir arkadaşlar. Ve geçilen araçtan yeterince uzaklaşmadan sağ şeride geçti. İşte bu da söylenir. Cevabımız C şıkkı olacaktır. Yani 2 ve 3. Geçiş kurallarına uydu diyor. Hayır, geçiş kurallarına uymuyor. Geldik 34. sorumuza. Yukarıdakilerden hangileri yetişkinlerde yapılan temel yaşam desteğinin uygulama basamaklarındandır? Birincisi, kazazedenin sert bir zemin üzerine sırt üstü yatırılması. 2. Kalp basısı uygulamak için göğüs kemiğinin alt ve üst ucunun tespit edilmesi. 3. Göğüs kemiğine yandan bakıldığında göğüs yüksekliğinin 1/2'si kadar aşağı inecek şekilde kalp basısı uygulanması. Yalnız 1, 1 ve 2, 2 ve 3, 1, 2 ve 3. Doğru olan cevabımız B şıkkı olacaktır. Yani 1 ve 2 olacaktır arkadaşlar. 3 değildir. Şöyle yazalım. 35'teyiz. Aşağıdakilerden hangisi solunum sistemi organlarından değildir? Akciğer, karaciğer, burun, soluk borusu. Doğru olan cevabımız B şıkkı, karaciğer değildir. Arkadaşlar insan vücudu ile alakalı hemen aşağıda ilk yorumda iki tane link bıraktım. O soruları mutlaka çözelim. Yani sınavda karşınıza çıkabilecek tüm sorular o hemen aşağıda linkte oradan ulaşabilirsiniz. 36'dayız. Taşıtla ilgili sistemlerin çalışma durumlarını bildiren ışıklı, sesli veya ibreli uyarıcıların toplandığı bölüme ne ad verilir? Kabin gösterge paneli, başlık, sigorta tablası. Işıklı, sesli, ibreli ne diyoruz? Gösterge paneli diyoruz değil mi? Yani B şıkkı olacaktır. 37'deyiz. Yapılan ölçüm sonucunda yasal sınırların üzerinde alkollü olarak araç kullandığı birinci defa tespit edilen sürücüye aşağıdaki işlemlerden hangisi uygulanır? Sadece para cezası verilir. Sürücü belgesi 6 ay süreyle geri alınır. Sürücü belgesi 5 yıl süreyle geri alınır. Sürücü belgesine süresiz olarak el konur.
Alkollü olarak araç kullandığı birinci defa tespit edilmiş arkadaşlar. B şıkkı olacak. Sürücü belgesi 6 ay süreyle geri alınacaktır. B şıkkı. 38'deyiz. Sola dönüş yapacak olan sürücülerin aşağıdakilerden hangisini yapması yanlıştır? Bakın yanlış olanı arıyorsunuz. Dar bir kavise dönmesi, döneceği yönü önceden işaretle bildirmesi, dönüşünü tamamladıktan sonra hızına uygun şeride girmesi, kurallara uygun olarak karşıya geçen yayalara ilk geçiş hakkını vermesi. Doğru olan cevabımız A şıkkı olacaktır. Arkadaşlar araç ne tarafa dönüyor? Sol tarafa dönüyor değil mi? Sol tarafa geniş dönülür. Dar değil. Biz eğer sağ tarafa döneceksek dar dönüyorduk. 39'dayız. Şekildeki gibi yeterince aydınlatılmamış tünele giriş yapan aracın sürücüsü aşağıdakilerden hangisini yapmak zorundadır? Duraklamak, araç içi ışıkları yakmak, uzağı gösteren ışıkları yakmak, sadece park veya sis ışıklarını yakmak. Doğru olan cevabımız C şıkkı olacaktır arkadaşlar. Uzağı gösteren ışıkları yakacağız. Niye? Çünkü aydınlatılmamış, yani yeterince aydınlatılmamış bir tünele giriyoruz değil mi? Orası biraz karanlık olur. Cevabımız C şıkkı olacaktır. Diğerindeyiz. Belirtilen yerlerde aşağıdakilerden hangisi yasaktır? Bir okuyalım. Trafik işaretiyle yasaklanmış olan yerlerde belirlenmiş yangın musluklarına her iki yönden 5 metre mesafe içinde, yerleşim yeri içinde kavşaklara ve bağlantı yollarına 5 metre mesafe içinde yasak olan arıyoruz. Durmak, duraklamak, hızı azaltmak, vites değiştirmek. Arkadaşlar B şıkkı duraklamak yasak olacaktır. Hadi bakalım, çok az kaldı. 41'deyiz. Aşağıdakilerden hangisinin aşınması araçta direksiyon boşluğunun fazlalaşmasına neden olur? Vites kutusunun, pistonların, krank milinin, rot başlarının. Doğru olan cevabımız D şıkkı rot başlarının olacaktır. 42'deyiz. Döner kavşaklardaki geriye dönüşlerde aşağıdakilerden hangisinin yapılması yasaktır? Ada etrafına dönerken gereksiz yere şerit değiştirilmesi, dönüş sonrası hızının gerektirdiği şeride girilmesi, orta adaya bitişik şeritten dönüşe geçilmesi, sağ ve sola dönüş kurallarına uyulması. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Arkadaşlar ada etrafına dönerken böyle gereksiz yere şerit falan değiştirmiyoruz, yasaktır. 43'teyiz. Şekildeki araç sürücüsü kavşaktan sağa dönüş yapmak için hangi şeridi izlemelidir? Görsele bakıyoruz. İstediği şeridi 1 numaralı şeridi, 2 numaralı şeridi, 3 numaralı şeridi.
Araç sürücüsü ne tarafa dönmek istiyor? Sağ tarafa dönüş yapmak istiyor değil mi? O zaman 3 nolu şeridi izlemek zorundadır. Çünkü sağ tarafa dönecektir. Cevabımız Denizli şıkkı olacaktır arkadaşlar. 44'teyiz. Araçların yüklü veya yüksüz olarak karayolunda güvenli seyirlerin temin amacı ile uzunluk, genişlik ve yüksekliklerini belirleyen ölçülere ne denir? Dingil ağırlığı taşıma sınırı, gabari hız sınırlayıcı. Doğru olan cevabımız C şıkkı gabari denilecektir arkadaşlar. Gabari bu şekilde tanım olarak da sorarlar, levhalarında sorarlar. Geldik 45'e. Kamyon, kamyonet ve römorklarda yükle birlikte yolcu taşınırken aşağıdakilerden hangisinin yapılması yasaktır? Yolcuların kasa içinde ayrılmış bir yerde oturtulması, kasanın yan ve arka kapaklarının kapatılması, yolcuların yüklerin üzerine oturtulması, yüklerin bağlanması. Arkadaşlar yolcular yüklerin üzerine bindirilir miydi? Hayır değil mi? <laughs> İşte cevabımız C şıkkı olacaktır. İşaretleyemedim, yazayım bari. Yolcuların yüklerin üzerine oturtulması yasaktır. Son 5 tane sorumuz kaldı. Aşağıdakilerden hangisi azami hız sınırlaması anlamındadır? Dikkatli bakalım. Doğru olan cevabımız A şıkkı olacaktır arkadaşlar. 47'deyiz. Motorlu araçlarda motorun yağ seviyesini kontrol etmeye yarayan ve özel göstergesi bulunan parçaya ne ad verilir? Yağdanlık, yağ filtresi, yağ çubuğu, yağ pompası. Yağ seviyesini kontrol etmek istiyoruz değil mi? CH şıkkı yani yağ çubuğu olacaktır arkadaşlar. 48'deyiz. Şekildeki gibi ışıklı trafik işaret cihazında sarı ve kırmızı ışığın birlikte yandığını gören sürücü ne yapmalıdır? Harekete hazırlanmalı, yolun en sağına yaklaşmalı, dönüş yapacağı yola girmeli, yaya geçidini kapatmadan durmalı. Arkadaşlar sarı ve kırmızı ışığın birlikte yandığını gördüğüne göre yani harekete hazırlanacaktır değil mi? Çünkü yeşil yanacaktır. İşte cevabımız A şıkkı olacaktır. 49'dayız. Tehlikeli madde taşıyan araçların boş olarak seyretmesi sırasındaki azami hızı için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Tehlikeli madde yüklü araçlar için belirlenen hızla gitmelidirler. Tehlikeli maddenin cinsine göre belirlenen hızla gitmelidirler. Kendi sınıflarındaki araçlar için belirlenen hızla gitmelidirler. Aracın teknik özelliklerine uygun bir hız tespit etmelidirler.
Doğru olan cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar. Kendi sınıflarındaki araçlar için belirlenen hızla gitmelidirler. Diğerindeyiz. Son soru, hadi bitti. Aşağıdakilerden hangisi ciddi yaralanmalarda yapılması gereken ilk yardım uygulamalarındandır? Yara içinin kurcalanması, yarada kanama varsa durdurulması, yaranın üzerinin temiz pamukla kapatılması, yaraya saplanan yabancı cisimlerin çıkarılması. Doğru olan cevabımız B şıkkıdır arkadaşlar. Yarada kanama varsa durdurulmalıdır. Yara içi kurcalanmaz, pamuk asla bastırılmaz, yabancı cisim çıkartılmaya çalışılmaz. Arkadaşlar deneme sınavımız şu an için bitmiştir. Açıklamalı, detaylı deneme sınavlarımız da var. Hemen bu videonun altında ilk yorumda onları da çözebilirsiniz. Şimdi gelelim değerlendirmemize. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.